Üsküdar Belediyesi Mehmet Naci Aköz Uçurtma Müzesi'ndeyiz. Müze Üsküdar sahile çok yakın, giriş ücretsiz ve yürüyerek kısa sürede ulaşabileceğiniz bir yerde. Müzeyi ziyaret ettiğim sırada içeride başka bir program çekimi olduğu için müzenin sadece yarısını çekebildim ama bu bile müzenin geri kalanı için bir fikir verecektir. Uçurtmalara hayatını adayan ve İstanbul Uçurtmacılar Derneği Başkanlığı'nı da yürüten Mehmet Naci Aköz, 1986 yılından itibaren topladığı uçurtma koleksiyonu ile 2005 yılında ülkemizin ilk ve halen tek uçurtma müzesini kurmuş. Türkiye'nin tek, dünyanın ise 18 uçurtma müzesinden biriymiş Üsküdar'daki bu müze. 6 kıta, 33 ülkeden toplanan ve toplam 2500'ün üzerinde parçadan oluşan bir koleksiyona sahip. Uçurtma okulu 3 yaş itibariyle her yaştan ziyaretçinin katılabildiği, kendi uçurtmasını kendisinin yaptığı, gerektiğinde uçurtma eğitmenlerinin destek vererek uçulabilir hale getirdiği uçurtma atölyelerinden oluşmakta. Uçurtmanın biraz da tarihinden bahsedelim. Uçurtmaların ne zaman icat edildiği belli değil. Birçok bilim adamı Çin'de geliştirildiklerine inanıyor. Diğer kanıtlar uçurtmaların Malezya, Endonezya ve Güney Pasifik'teki kültürler tarafından yaprak ve sazlık gibi doğal malzemelerden yapılmış balıkçılık araçları olarak kullanıldığını gösteriyor. Uçurtma uçurmanın en eski yazılı açıklaması M.Ö. 200'de Çin'dedir ve Çin'in uçurtmanın kökeni iddiasını desteklemektedir. Han Hanedanlığından Çinli bir general, ordusunun savunmaları geçmek için ne kadar tünel açması gerektiğini ölçmek için saldırdığı bir şehrin duvarlarının üzerinden uçurtma uçurmuştur. 13. yüzyılın Avrupalı kaşifi Marco Polo, bir yolculuğun başarılı olup olmayacağını belirlemek için uçurtma kullanan Çinli tüccarları gördükten sonra kitabında uçurtmaları ve insan kaldırma yeteneklerini anlatmış. Yüzyılın başında birçok ünlü kişi uçurtmalarla ilgilenmiş. Örnek olarak tarihte ilk defa motorlu uçak uçuran Amerikalı kardeşler Wright kardeşler, telefonu icat eden Graham Bell ve eski Amerikan başkanlarından Benjamin Franklin. Bu saydığımız kişiler uçurtmaları meteorolojik çalışmalarda, bilimsel alanlarda, bilimsel çalışmalarda kullanmışlar. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda askeri kullanımı olmuş uçurtmaların. Gerek Türkiye'de gerek dünyanın birçok ülkesinde ve şehrinde uçurtma festivalleri hala günümüzde de yapılmakta. Devasa boyutlarda, muhteşem renklerde ve çok çeşitli şekillerde yapılan bu uçurtmaları izlemek, gökyüzünde onları izlemek gerçekten büyük keyif. Çocukluğumda bir A4 kağıdı ve biraz iple biz de kendi şeytan uçurtmamızı yapar, mahalle aralarında uçururduk.
En fazla 4-5 metre yüksekliğe ulaşan bu şeytan uçurtmaları da genellikle elektrik tellerine takılır ve yeniden kendi uçağımızı yapmak zorunda kalırdık. Çocukluğumda diğer hatırladığım bir şey ise her elektrik direğinde ya da her elektrik tellerinde mutlaka bir eski uçurtmanın asılı kalmış olduğudur. Çatılara çıkar, o devasa büyük kuyruklu uçurtmaları da uçururduk. O kadar yükseğe giderdi ki gerçekten onları indirmek en az bir yarım saat, bir saatimizi alırdı. Rüzgarın çok kuvvetli olduğu günlerde ise ellerimizi iplerin kestiğini hatırlarım. Uçurtmanın çerçevesine jilet takıp başkalarının iplerini kesip düşürenler de vardı. Bu da bir başka anımdı.